Ve geldik. Bu da çok e, enteresan bir haber. Yani siyasetçilerin bu seçim çok enteresan bir seçim yarışı oldu. Yani neyin ne olduğunu daha iyi gördük veya e, nasıl adaletsizliklerin yaşandığını öğrendik ya da e, siyasi kariyer olarak insanları tahlil etme, analiz etme şansına sahip olduk. O insanlardan biri de Cumhurbaşkanı olarak e, gördüğümüz veya Cumhurbaşkanı adayı olarak karşımıza çıkan Sinan Oğan'dı. Ve Cumhurbaşkanı dün e, Kanal D C N N ortak yayınında eleman olarak kendisinden bahsetti. Eleman dedi. Cumhur İttifakı'nın elemanı gibi çalışmaya devam edecek dedi. Ama artık bunu kabul etmişti Sinan Oğan. Dönüşü yoktu. Ama şu anda kendisi mutlu. Çünkü ona artık bütün kapılar açık.
Bize yayınlarınızda yer vermezseniz, muhabirleriniz bizim çalışmaları takip etmezse söz veriyorum. Her gün gelip buradan yayın yapacağım, her gün. T R T'nin önünde sesimizi duyurmaya mecbur kaldık.
Birinci tur öncesi Cumhurbaşkanı adayı olarak T R T'nin kapısına gitti. Yayına kendisini çıkarmadıkları için tepki gösterdi. İkinci tur arifesinde desteğini Erdoğan'dan yana açıkladı. Çok geçmeden T R T'de uzun bir yayına katıldı. Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun karşısına ikinci bir şans çıkmasının sebebi benim ya. Bana teşekkür etmeniz lazım.
Oğan T R T'deki yayınında sert eleştirdiği Hüdapar'ı anmadı ama H D P üzerinden verdi mesajlarını.
Hüdapar'la aynı sandığa bir ülkücüyü kessen girmez. H D P ile yan yana gelmem zaten eşyanın tabiatına aykırı. Yani bazen bizi eleştiriyorlar. Ne yapsaydım yani, kendim mi inkar etseydim? Bir Türk milliyetçisi olarak H D P ile e, yan yana durup kendim mi inkar etseydim arkadaşlar?
O yayında Kılıçdaroğlu'ndan talebim olmadı dedi. Cevap Mansur Yavaş'tan geldi.
Ben Sayın Kılıçdaroğlu'yla da görüştüm. Orada da Sayın Kılıçdaroğlu'ndan da benim hiçbir talebim olmadı. Şunu sordum, siz bu seçimi nasıl kazanacaksınız? Bana söylediği şeyler bana hiç ikna edici gelmedi.
Hayır Sayın Sinan Oğan, Sayın Kılıçdaroğlu'ndan makam talebiniz oldu. Hem de tabanımı ikna etmek için kamuoyuna deklare edilmesi gerekir. Aksi halde ikna edemem dediniz. Cumhur İttifakı'ndan talebiniz olduğunu duymadık. Şimdi tabanınızı nasıl ikna edeceksiniz merak ediyorum.
Sayın Mansur Yavaş benim dostumdur. Kendisine de çok kıymet veririm. Bu seçim sürecinde de kamuoyuna deklare ettiğim kendisiyle ilgili fikirlerim vardır. O da şudur: eğer Sayın Mansur Yavaş aday olsaydı ben aday olmayacaktım demiştim. Çünkü benim buradaki hedefim makam, mevki, ben olayım hırsı değil, bir Türk milliyetçisinin aday olmasıydı.
Daha düne kadar ağzına gelenleri söyledikleri Sayın Sinan Oğan'ı şimdi yanlarına aldılar. Evet.
Biz de görüştük Sinan Oğan'la. Sinan Oğan'ın o kadar oy almasının en büyük sebebi hükümete muhalefet etmekti. Ne oldu şimdi? Ne değişti? O ettiğiniz sözler, külliye saray hakkında ettiğiniz, iktidara ettiğiniz sözler ne oldu?
İlk turda Cumhurbaşkanı adayıydı Oğan, ikinci turdaysa Erdoğan'ın ifadesiyle Cumhur'un elemanı oldu.
Sinan Bey'in yani bize katılımındaki farklılık herhangi bir pazarlık vesaire filan değil. Şu anda Sinan Bey adeta Cumhur İttifakı'nın bir elemanı gibi çalışmalara sağ olsun gibi başlamış durumda.
Parçası gibi oldu.
Yani bir cumhurbaşkanı e, adayı e, yapmış e, bir kişiden bahsederken, bir akademisyenden bahsederken eleman ifadesinin kullanılması hiç şık olmamıştır ama Erdoğan bu tür kabalıkları çok sık yapıyor.
Bu ülkeye adaleti getirmeyi, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönettiği Türkiye'ye yeniden adaleti getirmeyi vaat ediyoruz. Ne kadar ironi dolu garip bir cümle kurdum değil mi? Ama gerçek.
Ahmet Hakan yine editledi. <laughs> Editledi. Güzel. Acaba çift maaş mı alıyor? Bilmiyorum. Hürriyeti ve editleme işinden bilemiyorum da komik duruma düşüyorlar ya gerçekten. Yani ben yapamam böyle bir şey ya. Gerçekten benim karakterime çok aykırı bir şey. Böyle kendi karakterimle bu karakterleri kıyaslıyorum. Ya Fatih diyorum, sen böyle dönebilir misin ya? Düşünsenize ben böyle karşısında oturuyorum Erdoğan'ı veya A Haber'e gitmişim. Beni böyle biliyorsunuz ya, A Haber'de haber sunuyorum. Şimdi böyle sunarken yüz seksen derece dönüyorum. Dansöz gibi dönmüşüm. Dansöz Fatih derler bana o zaman. <laughs> Öyle derler yani. Yapabilir miyim ben böyle bir şey ya? Allah korusun yani, Allah yolumdan şaşırtmasın beni. Yani bu şekilde gitmekten ben son derece memnunum. Eleştirmeye sonuna kadar devam edeceğim. Muhalif olmaya da sonuna kadar devam edeceğim. Çünkü iyiye güzele ancak bu şekilde ulaşabiliriz. Aman efendim, tamam efendim, editleme işi yapan gazeteciler veya insanlar veya gereğini yapan olunca nereye gidebileceğiz ki? Nereye ulaşabiliriz ki? Gazetecinin işi zaten evrensel boyutta eleştirmek. Ha ben onlara kızmıyorum zaten. Öyle bir hakkım da yok. Yanlış anlamasın bu arkadaşlar. Bu bir tercih meselesidir. Kimisi sırtını güçlüye dayar, kimisi kendi yolunda gider. Dikenli yolda, mayınlı yolda gitmeye devam eder. Peki.